80'li yıllar çok garipti be Selim.
Abi mallar helikopterden arabaya yüklenmiş. Kasalar ortasına gidiyorlarmış.
Kesme lan lafımı. Biz sanki hiç helikopterden yükleme yapmadık. Ne diyordum?
80'li yıllar abi.
He. 80'li yıllar. Çok garipti. Neydi o herifin adı? Milletin içkisine aspirin atıyordu, bayıltıyordu falan. Neydi?
Palyaço mu abi?
Ha. Şimdi bu adam 10 yıl boyunca milletin içkisine aspirin attı, gitti onun kız kardeşinle yattı falan yaptı filan yaptı. Ha amenna tamam. Oyuncuydu, rolünü yapıyordu da. Gençler yıllar boyu sinemalarda bunu seyretti. Ondan sonra gelsin tecavüz, gelsin cinayet.
Biz ucuz kurtardık abi.
Ucuz mu kurtardık? Neyi ucuz kurtardık oğlum? Bak, bu zihniyet insanoğlunu yıllarca yedi bitirdi. Biz neresinden kurtardık onu söyle.
En azından küçükken anamızın koynunda masal dinledik abi.
Masallar da berbattı be Selim.
Ben çok severdim be abi. Hep böyle mutlu sonlar, mesajlar falan. Güzeldi yani.
Sana öyle geliyor pantolonun üstünden. Neydi o karının adı? Hani 7 tane gökten bacaklının evine giriyor da.
Pamuk Prenses mi abi?
Ha. Şimdi bu Pamuk Prenses neden hiçbir cücenin koynuna girmedi?
Cüce oldukları için abi.
Cüce oldukları için. Çocuklara verilen mesaj bu işte. Neymiş? Cüceler sevişemez. Peki bu cüceler insan değil mi? Senden benden ne farkı var? Ha? Senden benden ne farkı var? İşine geldiğinde boyutu değil işlevi deyip işin içinden çıkıyorsun, hötöröflük yapıyorsun. Sonra da cüceler pamuk helva yiyemez. Yok ya, olmaz öyle şey.
Haklısın abi.
Haklıyım tabii. Sonra o ne öyle prensler, prensesler, şatolar, matolar. Gençleri zenginliğe özendiriyorlar. Ondan sonra gelsin hortumculuk, gelsin hırsızlık.
Ama abi böyle masum masallar falan da vardı. Günahlarını almayalım.
Dünyayı bok götürüyor be oğlum. Masallar mı masum olacak Selim? Neydi o? Mesela kurbağa prens dalgası.
O da mı masum değil abi?
Aslını bilmiyorsan çok masum bir şey tabii. Bak şimdi.
Yer Amerika Birleşik Devletleri, eyalet Arizona ve Arizona çölü. Şimdi burada yaşayan bir tane kurbağa var. Bu kurbağanın tek özelliği dudaklarının çevresinde acayip bir uyuşturucu madde taşıması. Efsaneye göre bizim lavuk Arizona çölünde nereden geldiyse yürüyor. Aç susuz günlerdir efendime söyleyeyim. Karnı aç. Karşısına bu kurbağa çıkıyor. Bak kurbağayı alıyor tabii eline. Yiyecek ağzına götürüyor. Kurbağanın dudakları onun dudaklarına bir değiyor. Abinin kafa değişiyor. Uçuyor. Bilmiyor tabii uyuşturucu meselesini. Bir bakıyor avucuna, kurbağa yok. Bir bakıyor karşıya bak, karşısında bir tane prens. Şimdi buradan ne çıkar? Şu çıkar. Karşısındakini prens zannettiğine göre bizim lavuk neymiş? Kadınmış. Peki o dönemde çölün ortasında tek başına bir kadın ne yapıyormuş? Hı? Ne yapacak? Fahişelik yapıyormuş tabii. Peki biz ne yapıyormuşuz? Kafası güzel bir fahişenin fantazilerini çocuklarımıza anlatıyormuşuz. Bu mudur masumluk? Ha?
Değil abi.
Ama iş şimdi bununla da bitmiyor. Biz şimdi bu kurbağayı alıyoruz. Beyaz bir atın üstüne bindiriyoruz. Alıyor sana beyaz atlı prens. Hayır, şimdi atın beyazın tonunu görsek atın malın kalitesinden anlayacağız. Bak bizimkilere A kalite, bembeyaz.
Ayşe teyze.
Car, Ayşe teyze, Ayşe teyze, atımın götü yırtıldı. <laughs> Kim çaldı lan benim malımı? Ha? Gizli gizli çok büyük bir parti mal kaldırıyorsun. Kimseye söylemiyorsun. Sonra dört tane zibidi geliyor, senin jipini çalıyor. Parti büyük, hadi duydular diyelim. Jipin gideceği yolu nereden biliyorlar peki? Ha? Üstelik içlerinden bir tanesi de kadın. Of, işler çok karışık. Selim, acaba diyorum içimizde şey mi var? Neydi lan o hayvanın adı? Hani saman altından su yürütüyordu, öyle bir şey miydi?
Atma abi.
Ne işi var lan atın içimizde lavuk?
Pardon abi.
Bana bak lan. Neydi o hayvanın adı? Hani sırları, haberleri götürüp getiriyordu.
Köstebek abi.
Ha.
Köstebek. Acaba içimizde köstebek mi var Selim?
Kim olabilir ki abi?
Bilmiyorum. Bilmiyorum Selim. Kafam çok karışık. Çok, çok. Şimdi bu malın bizim için önemini biliyorsun. Git bana malımı geri getir. Biliyorsun, bu görevde en çok sana güvenirim.
Peki abi.
Selim. Hemen.
Hemen abi.
Çok yavaş, çok yavaş. Bak daha yavaş. Daha yavaş. Trafik dikkat şey
Al bir de buradan yak kapıştı meselesi.
Uzaklaş artık, uzaklaş.
Bak perde kapanmış lak lak başlar az sonra. Dedikodu kazanır.